Şimdi size sayacağım hayat hilelerini ihtiyaç anında uygularsanız hayatınız daha kolaylaşacak. Buzlanmış camlar. Soğuk havalarda arabaların buzlanmasını önlemek için ön camı sirke ve su karışımı ile silebilirsiniz. Bu karışım camın yüzeyinde ince bir tabaka oluşturur ve buzlanmayı engeller. Kötü kokuları giderin. Mikrodalgada oluşan kötü kokuları gidermek için bir kaseye biraz su ve dilimlenmiş limon koyarak mikrodalgada birkaç dakika ısıtın. Limon, mikrodalgadaki kötü kokuları emer ve hoş bir koku bırakır. Hızlı dezenfektan, el dezenfektanı olarak kullanabileceğiniz doğal bir karışım hazırlayabilirsiniz. 2 ölçü ispirto ve 1 ölçü aloe vera jelini karıştırarak pratik bir dezenfektan elde edebilirsiniz. Bu karışım ellerinizi temizlerken aynı zamanda nemlendirir. Limon suyu spreyi. Limon suyunu sprey şişesine koyup yemeklere sıkmak, salataları ve deniz ürünlerini tatlandırmak için pratik bir yöntemdir. Ayrıca limon suyunu temizlik amaçlı da kullanabilirsiniz. Diş fırçası temizleyici. Diş fırçalarınızı temiz tutmak için bir ölçü sirke ve bir ölçü su karışımında birkaç dakika bekletebilirsiniz. Sirke, diş fırçasındaki bakterileri öldürür ve fırçanın daha hijyenik olmasını sağlar.